Rüşvet ve yolsuzluk soruşturması gölgesinde Uluslararası Futbol Federasyonu Birliği FIFA yeni başkanını seçiyor. Yolsuzluk soruşturmasıyla gelen istifa çağrılarına kulak tıkayan ve on yedi yıldır FIFA'nın başkanı olarak koltuğunda oturan Sepp Blatter adaylıktan da çekilmedi. Yarışa katılan dört adaydan ikisi çekilirken Blatter'in tek rakibi Avrupa Futbol Federasyonları Birliği U E F A'nın desteğini alan Ürdün Prensi Ali Bin El Hüseyin. iki yüz dokuz FIFA üyesinin oy kullanacağı seçimde oyların yarısından bir fazlasını alan beş yıl boyunca dünyanın bu en önemli spor federasyonunu yönetecek. Seçim öncesine gelen operasyon sonrası sandıklardan nasıl bir sonuç çıkacağı merak ediliyor. Batılı ülkelerin temsilcileri Blatter döneminin artık sona ermesi gerektiğini belirtiyor.
Yeah, of course, I, I, I think that he should uh, step down.
Bence tabii ki görevi bırakmalı.
I already uh, was of the opinion uh, last year in Sao Paulo, and uh, I went to his office on the ninth of January to convince him to do it.
Ben zaten geçtiğimiz yıl Sao Paulo'da ve dokuz Ocak'ta ofisinde bunu yapması için ikna ettim. O bunu yapmadı.
He didn't do it.
Financial Times gazetesi ise yayınladığı son makalede Blatter'in neden istifa etmediğini, Blatter bir dahi ve Batılıların artık bir önemi olmadığını anladı şeklinde yorumladı. Zira Rusya, Afrika devletleri ve Asya'daki ülkelerin büyük çoğunluğunun Blatter'e oy verecek olması Prens Hüseyin'in seçilme şansını düşürüyor.